Selamlar herkese. Yeni video serimize hoş geldiniz. Yeni video serimizde hep beraber Farmville oynayacağız. Aslında bu oyunu indirecektim. Ama baktım çocukluğumuzun oyunu gelmiş. Çiftlik oyununu beraber oynayacağız. Aa, üç de varmış. Aslında üçü mü indirsek? üçün ne farkı var? Bakalım doğru katılımcı mı? Aslında burada önemli olan ayrıntıları gösterden. Aa, aslında bunu mu indirsek diğerini mi bilemedim. ikiden başlayalım. Eğer isterseniz yorumlara yazın. Bir sonraki videoda da bunu indirip bunu ayrı bir seri yaparız. Hem iki oyun arasındaki farkları beraber bakıyor oluruz. Bakalım oyunumuz yüklenmiş mi? Yükleniyor. Çok fazla çiftlik oyunu var. Aslında Hay Day'i oynadım. Bir kısmında gelmiştim. Ama bununla da devam ediyor olalım. Eğer oynamamı istediğiniz başka bir oyun varsa yorumlara yazabilirsiniz. Candy Crush oynayıp shorts olarak yüklüyorum. Eğlenceli bence. Yorumları da güzel. Oyun inerse başlayacağız. Bu aralıkları belki keserim, belki kesmem. Ben de ilk defa böyle bir video çektiğim için bir tık heyecanlıyım. Ama güzel olacağını düşünüyorum. Oyunlara devam etmemi istiyorsanız beğen ve üye ol tuşlarına basabilirsiniz. Teşekkürler, teşekkürler. Hmm, bu oyun bilgisayarda da oynanabiliyormuş. Aslında bilgisayarda oynanması mükemmel olurdu. Davet alın diyeceğim. Davet yollandı. Ve oyunumuz yüklendi. Oynayla başlıyoruz. Arkadaşlarının hızlı tohum iste ve ürünlerini hızlıca tamamla. Köy kaçamağı olarak geçiyormuş bu oyunumuz. Ve şu an Ocak ayında olduğumuz için herhalde yılbaşı teması var. Bayılırım. İçerik indiriliyor. Senin için özel içerikler de indirildi ve oyun başlatıldı. İlk olarak incelemeden wow. Çok tatlı. Kabul ediyoruz.
Selam, ben Maria. Büyük annenle büyük babanın eski bir arkadaşıyım. Yerleşmeye yardımcı olmamı istediler. Devam etmek için dokun. Çift, çiftlik evinin daha güzel günleri doğmuştu. Yeni, yeni evini onarmak için çekici çiftlik evinin üstüne sürükle. Şimdi ambarı yenileyelim. Büyük... Ah, ne oldu? Oyunda bug var. Baştan başlatmadı Allah'tan. Ambarı da yeniledik. Şimdi muhteşem. Çiftlik yapmaya başlamamızın vakti geldi. Öncelikle buğdayını sulayalım. Su toplamak için kuyuya dokunun. Bu buğday tarlasını su sürükleyerek onu sula. Hmm, diğer oyunlarda sulama yok diye biliyorum. Burada bir de sulama var farklı olarak. Mantıklı. Hadi bu ürünleri hemen aradan çıkaralım. Buğdayını anda büyütmek için anahtar kullan. Anahtar kullanıp buğdayımızı... Biraz buğday aldın. Onu çiftlik sipariş panosundan sat. Açmak için dokun. Müzikleri güzel aslında. Müziklerini beğendim. Muhteşem. Böyle devam. Biraz daha buğday yetiştirme vakti. Yani sulamak da ayrı bir sorumluluk. Buğdayımız büyürken biraz da elma toplayalım. Neden olmasın? Elmalar tek tıkla toplandı. Artık leziz elmalarım var ve bunları çiftlik sipariş panosundan satabilirsin. Açmak için dokun. Panosuna da bakalım. Kıpkırmızı elmaları satarak biraz altın ve D P kazan. Wow. Aslında tanıtım bitince ilk işim müziği kısmak olacak. Bana hediye ettiği bu aletimi döndüremiyor muyum mesela sağa sola? Sanırım döndüremiyorum. Belki olduktan sonra döndürebilirim diye düşünüyorum. Buğdayını yer değirmenine sürükleyerek un yapmaya başla. Anahtarlarımı kullanmak istemiyorum. Zaten on dört saniye sonra hazırmış. Neden kullanayım diye düşündüm. Bekleyeceğiz. Yani tasarımı güzel. Ama mesela karakter daha güzel olabilirdi bence. Bravo. <laughs> Harika. Çiftlik siparişinin panosundaki unu satarak altın kazanalım. Un siparişimiz varmış, görüyor musunuz? Yine seviye atladım. Biraz çizimler falan old fashion kalmış. Böyle devam et. Görev kitabını aç. Yeni görevlerim varmış. Çiftlikteki yeni ve huzurlu hayatına hoş geldin. Hoş bulduk. Nasıl yapacağını göstereyim de işe koyul. Hadi gidelim. <laughs> Harika bir başlangıç. Kısa sürece öğreneceğinden eminim. Dört buğday hasat etmem gerekiyormuş. İki tane etmişim. E, Türkçe dil desteği güzel ama mesela. Bunu ilk görevini tamamlamak için buğdayları topla. Evet. Tamamlandı. Ödülü almak için dokun. Eyaletin en iyi çiftliğini kur. Ürünleri hasat et. Anladım. Biraz daha sesini kısamazsam sinir gelecek. Tekrar merhaba. Artık biraz dinlendiğine göre sana bir sürprizim var. Uhu. Büyük anne ve büyük babanın çiftlik günlüğü. Devam etmek için dokun.
Onu senin için saklamıştım. Büyükannenin dediğine göre çiftliği hayata döndürmenin sırları bunda gizliymiş. Çiftlik işletmek zor bir iş. Ancak günlük görevler ve günlükteki çiftlik görevleri sana rehberlik edecek. Devam etmek için dokun. O görevi bitirmek sana bilgelik puanı kazandırdı. Bu puanlar dönüm noktalarına ulaşmana yardımcı olacak. Devam etmek için dokun. Topla. Dönüm noktalarına ulaşmak ve şirin mi şirin evcil hayvan Cooper dahil olmak üzere ödüllerinin kilidini açmak için daha fazla kazan. Aslında bak en sonunda da bir köpek olacakmış. Bol bol şans çiftçi. Sen çiftlik günlüğü görevlerini tamamladıkça bu eski püskü yerin hayata dönüşünü izlemek için iple çekiyorum. Sesi kısalım artık ya. Buraya geri geliriz. Ama önceliğimiz sesi kısmak olsun. Ayarlar burada. Ya efekt açık olsun ama müziği kapattım. Keşke müzik için şey olsaydı, ayar olsaydı. Çok yüksek. Biraz uygulamayı eski Facebook uygulamasından sonra bu iki olduğu için daha gelişmiş beklerdim. Ama biraz daha böyle eski bir arayüzü var aslında. Her çiftlik uygulamasında olduğu gibi burada da bir madenimiz var. Bir de kar efekti çok güzel olmuş. Şöyle etrafı biraz gezelim. Ama mantık dışı şeyler de var tabii. Çok doğal olarak. Kar efekti güzel ama işte buralarda kar yok mesela. Sulamamız gerekiyor. Ben bunu unuturum. Çok pardon. Suyu da bir yerden almamız gerekiyor sanırım. Şuralar falan güzel. Hediye çarkını her gün çevirerek ödül kazan yedinci seviyede açılacakmış. Şöyle yakınlaştırıp biraz inceleyelim. Keçi, domuz. Kuzu herhalde. Bir yerden bir çın sesi geldi. Bir şeyin zamanı doldu. Şuraya bir bakalım. Ama etrafı gezmeye devam edelim ya. Çiftlik evimiz burası. Yine kar efekti verilmiş. Şurada bir melek var. Onu çok beğendim. Burada panomuz. Hmm. Aslında komşum da açılacak herhalde zamanla. Güzel ama dediğim gibi bir tık eski kalmış. Videonun başında aslında Google Play'de incelerken bu oyunun üç versiyonu da vardı. En kısa zamanda onu da bir incelemesini yapıp başlayalım. Belki o daha güzeldir diye düşünüyorum. Daha gelişmiştir. Şimdi oynamaya devam ediyoruz. Hızlı tohum geldi hanım. Wow. Hızlan. bir dakika kırk saniye sonra havuç hazır. Hızlı tohum kullanarak ürün ve hayvanları anında hızlandır. Daha çok al. Bittiğinde e-posta kutuna dokunarak arkadaşlarından iste. Hızlı tohumlarım geldi. Burada bir anahtar var. Onu almaya çalışıyorum ama ben bu anahtarı alamıyor muyum acaba? Aslında tıklıyorum. Oyunun başında da bir hatayla karşılaşmıştık.
Anahtarın olmasının mantığını çözemedim. Şuraya tıklayınca gidiyor ama asla alamıyorum. Şu köşede çok tatlıymış. Neyse, panomuza bakalım. Hangi görevi tamamlamışız? Buğday görevimizi tamamlamışız. Bunu satalım. Paramızı çıngır çıngır kazanalım. Yani cinsiyete göre mi kadın geldi onu bilmiyorum. Mesela bunları niye alamıyoruz? Alabildim. Fark ettiniz mi? Ama bunu hala alamıyorum. Bunu çık çık hasat edelim. Yani hasat etmek için şöyle bir orak mıydı? Orak falan yok mesela. Yine görevimizi tamamladık. Kökene dönüş yeni görevimizmiş. Kökene dönüş. Bir sürü güzel anı, yaşadığım bir yere geri dönmek güzel bir şey olmalı. Bu çiftlik ben de dahil olmak üzere etrafındaki çoğu kişi için özel bir yer. Bu zengin toprakta ne kadar derine kazarsan o kadar şey, çok şey keşfedersin. Hadi gidelim. Yine aslında bir görev verilmiş. Bir yerde yel değirmeni varsa her şeyin bir yolu bulunur. Büyük annenin en iyi tariflerini hazırlamak için onun meşhur ununu kullanman gerekir. Sadece şu an un yapabiliyorum zaten. Yeni başladığımız için. Bu alanı bir incelememiz gerekirse atölye varmış. Hangi level'da hangi aslında üretim makinesinin bize verilebileceğini burada hedef gibi göstermek istemişler. Elma ağacı. Aslında paramız var. Bir elma ağacına çık şuraya koyalım. Şeyi anlamadım mesela, bir şey koydum. Ben bir şeyin yönünü değiştiremiyorum galiba. Buğday da üretelim hazır tıklamışken. Ya yerini değiştirebiliyorum ama yönünü değiştiremiyorum. Bu oyun bayağı eski sanırım. Buğday kısmında da hangi tohumun, hangi ağacın, ağacın <laughs> ne zaman açılacağını görüyoruz. Hayvan efektlerini de görüyoruz. Aa, bayan korkuluk. Aslında bay korkuluk, bayan korkuluk gerek var mıydı? Tartışılır ama alalım. Ama hiçbir şeyin yönünü değişemiyoruz. Mesela bu efekt güzelmiş. Bunu çıkın. Bir yakından göstereyim ama yüzü bile belli olmuyor. Evet. Güzel. Ama aslında bir video serisi oluşturmak hedefim vardı. Ama bu oyunla devam edelim mi? Yoksa etmeyelim mi? Tamamen kararı size bırak. Suyum bitti. Daha fazla su gerekli. Kuyu, gölet veya bir yerden su bul diyor. Hmm, şu vardı. O zaman bu videoyu burada bitiriyorum. Çünkü çok hoşuma gitmedi. Devam. Ah, bu kısmı görmemiştik. Muhtemelen ileri seviyelerde açılacak. Hmm, genişletme için doksan beşinci level olmamız gerekiyormuş. Mesela bu taraf daha güzelmiş. Şu, mesela bu uygulamada şey beklemezdim. Hani daha basit bir uygulamayken şu fenerin etrafında dönüyor oluşu bence çok hoş. Aa, denize dokundukça denizden su alabiliyoruz. Bir de denize efekti dokundukça aslında efekti var. Bakın ışıldıyor. Bu geçtikçe mi ışıldıyor bir bakacağım.
Ay evet, çok güzelmiş mesela bu. Bu kısımlarda güzelmiş. Yorumlara göre bu oyunla devam edip etmeyeceğimize kararını veririz. O zaman bye bye.